Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hüseyin, doktora haber ver, çabuk ol. Yavaş, sakin olun. Tamam, dikkat edin.
İyi misiniz?
Birini çağırmamızı ister misiniz? Eşinizi ya da annenizi.
Gerek yok. Boşuna telaşlanmasınlar. Bu beklediğimiz bir şey değil mi zaten?
Evet.
O zaman...
Yılmaz abi.
Ne haber kız?
İyi.
Geç otur. Hayırdır, acele ettiğine göre önemli bir şey var.
Önemli evet.
Elif'le mi ilgili yoksa?
Ablamla ilgili değil. O da ayrı bir sorun ya. İyi bir avukata ihtiyacım var Yılmaz abi. Sen hukuk okudun. Belki bir arkadaşın falan vardır diye düşündüm.
Başını belaya sokmadın değil mi?
Benim başım belada değil de babamın yardıma ihtiyacı var Yılmaz abi.
Baban mı?
Bugün nasıl?
Az önce küçük bir sorun yaşadık ama beklenmedik bir durum değildi. Çok metin biri. Olacakları hazırlamış kendini. Hemşire hanım teklif etmiş ama size haber vermemizi istememiş. Şimdi iyi, merak etmeyin.
Şu işe bak. Seni de hafife almışız küçük kız. Elif ne diyor bu işe?
Onun haberi yok. Söylemedik, biliyorsun durumu.
Ne hikaye, film gibi.
Babamı oradan çıkarmak istiyorum Yılmaz abi. Kendini hiç savunmamış. Birini öldürdüğü için o kadar suçlu hissetmiş ki. Kaza bile olsa cezalandırılmak istemiş.
Çok da uzun yatmış zaten. Bu işin zor olacağını sanmıyorum. Bizim Aziz Hoca'ya danışalım.
Alo Yeşim. Ben dışarıdayım. Aziz Hoca'dan benim için bir randevu alır mısın? Evet, mümkünse bugün. İşe biraz gecikeceğim, haber ver. Tamam, görüşürüz. Okulunu bitirince seni yanıma asistan olarak alacağım. Bu kadar becerikli olduğunu bilmiyordum.
Okul bitince bu sözünü hatırlatırım ama.
Niye bakıyoruz Muratçım bu resme anlamadım.
Ne düşündünüz kız hakkında?
Güzel bir kız, çok güzel.
Onunla çalışıyoruz. Bir süre mağazada bulunacak. Kız Yılmaz'dan çok hoşlanıyor. Bunu belli etmekten de çekinmiyor. Tabii Filiz bunu hemen fark etti. Onu bilirsiniz.
Kıskanmıştır, kızım rekabete gelemez. Senin kafanda ne var Murat?
Geçmişte böyle bir fikri bana siz vermiştiniz. Filiz'in dikkatini üstüme çekmek için. Hatırladınız mı?
Evet, işe de yaramıştı.
Şimdi bunu tersinden kullanabiliriz gibi geliyor bana.
Yılmaz'ın kızla ilgileneceğini hiç sanmıyorum. O garip bir adam. Böyle şeyler yapacak biri değil.
Ben de sizin gibi düşünüyorum ama fırsatları doğru değerlendirirsek belki.
Eğer gerçekten evlilik düşünüyorlarsa buna engel olmak için elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım Murat. Erol bunu duyacak diye ödüm kopuyor. Zaten olaylar üst üste geldi. Vallahi artık kaldıramaz.
Sizin onayınızı almadan böyle bir işe kalkışmak istemedim. Çünkü sonunda üzülen yine Filiz olacak.
Şimdi üzülmesi ileride üzülmesinden daha iyidir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.